Gel buraya.
Silahını alalım.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Ulan benim kafada bir şey atacak adamın ben anasını avradını ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Two thousand years later.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne oluyor lan? He?
Sonunda nasıl olsa ölmek yok mu? Var. Ha, kim ölecek? Ben. Dünya bu dayı. Her şeye boş vereceksin.
Watch out!
Havaya doğru böyle kuş uçar gibi doldu böyle havanın yüzü. Adam dedim havaya dedim bir şeyler doldu, kuşlar uçuşuyor dedim, kıyamet kopacak herhaldeyse dedim. O ancuvazda bir kıyamet geldi. Vuu!